Geçen ayın 28'inde oğlumu havalandırmaya çıkarıp, tek birey olarak çıkarıp 8 tane gardiyan tarafından tekme tokat darp edilmiş. Bugün akabinde de Mustafa'ya sürekli iletişim cezası veriyorlar. Ulaşamadığı için de bize haber veremiyor. Ayın 7'sinde ben ziyaretine gittim. Ziyaretine gittim, Mustafa bana anlattı darp edildiğini ve gömleğini kaldırdığında, sadece gömleğini kaldırabilir, birçok yerinde darp izleri var ama her tarafı morluk izindeydi. Aşırı derecede darba uğramıştı, işkenceye uğramış. 29'unda da Mustafa rapor almak için hastaneye gitmek istemiş. Ve tekrar bir darp edilmiş ve hastaneye götürülmemiş. İsrarla direnişiyle birlikte Mustafa'yı revire çıkarıyorlar. Revirde doktor denilen bir şahısın karşısına çıkıyor. Çok özür diliyorum insanlarımızdan şahıs dediğim ama doktor olsa kalkar bir müdahale eder. Ve müdahale etmiyor. Kendisinden darp raporu vermesini istiyor. Veremeyeceğini söylüyor. Akabinde boğazım ağrıyor diyor. Boğaz ilacı istiyor. Onu da vermiyor. Tekrar geri gönderiyorlar Mustafa'ya. Bunun üzerine tekrar Mustafa'ya sürükleyerek koğuşuna götürüyorlar. Ben ayın 7'sinde gittim. Tabii Mustafa bunları bana anlattı. Ben akabinde hemen kalktım. İçerideki gardiyanlara cezaevi savcısıyla görüşmek istediğimi söyledim. Bana dediler ki burada savcı yok. Niçin aradığımı söylediler, niye sorduğumu söylediler. Dedim hakkınızda suç duyurusunda bulunacağım. Oğluma darp etmişsiniz dedim. Dedi burada dedi hakim de biziz, savcı da biziz. Peki dedim, ben de yasal hakkımı kullanacağım dedim. Burada yok savcımız dedi, merkezde dedi. Merkeze gittim. Merkeze gittiğimde sağ olsun savcının biri bizimle ilgilendi. Ben olduğu gibi olayları anlattım. Savcıya akabinde şunu söyledim. Havalandırmada kamera kayıtları vardır. Kamera kayıtlarının araştırılmasını, bütün gardiyanların ve cezaevi görevi yapan, Bolu cezaevinde görev yapan herkesten suç duyurusunda bulundum. Özellikle doktoru da araştırılmasını istedim. Çünkü doktor olmasından bile şaibeliyiz. Kendi suçlarını örtbas etmek için maalesef götürüp bir darp rapor bile almıyorlar. O doktor o darbeleri, o tekme izlerini gördüğü halde bir rapor yazıp vermiyor. Mustafa defalarca dilekçe yazıyor bunun üzerine. Tabii aradan bir 10 gün geçiyor. Defalarca dilekçe yazılıyor ve dilekçeler ulaştırılmıyor savcılığa. Ben tabii bunu da savcılığa bildirdim. Bildirdikten sonra döndüm, size geldim ve ben sesimi bir anne olarak oğullarımızın, bir tek benim oğlum değil, evet birey olarak oğlum çok işkence görmüş ama orada birçok özgür tutsaklarımız var ve hepsi işkence altında. Evet, oğlumun infazını yaktılar. İnfaz yakma sebeplerini ben size şöyle açıklayayım. Mustafa'nın kitap hakları vardır, verilmiyor.
Mustafa'nın mektupları vardır, verilmiyor. Mustafa'nın sohbet hakkı vardır. Sohbet hakları normalde bir saattir, yarım saatten daha az tutuluyor. Akabinde hiç verilmeyebiliyor sohbet hakları. Kitap hakkımı istiyorum diyor, dilekçe yazıyor. Akabinde Mustafa'ya soruşturma açılıyor. Ceza veriliyor. Cezaları yükseldikçe, çoğaldıkça otomatikmen infazı yanıyor. Ben diyorum ki bir anne olarak o kadar pırlanta gibi evlatlarımız var, özgür tutsaklarımız var. İşkencelere çok maruz kalıyorlar. Bütün özgür tutsak annelerine sesleniyorum. Gelin birleşelim, evlatlarımızı yalnız bırakmayalım. Yumruk olalım, ses olalım, birlik olalım. Onlar bizim canlarımız, onurumuz, gururumuz, şerefimiz. Onurlu evlatlarımız. Onur için mücadele veriyorlar. Halkımız için mücadele veriyorlar. Namussuzluk yapmadılar. Tecavüz yapmadılar. İnsan öldürmediler. Hırsızlık yapmadılar. Onlar onur mücadelesi veriyor. Gelin annelerim birleşelim.